Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir Bitcoin analizi ile birlikteyiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like ve yorum atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Aşağıda da Telegram linkimiz var. Oradan da Telegram'a katılmadıysanız hala katılabilirsiniz. Günlük analizler ve istediğiniz coinlerin analizi yapılmaktadır. Hemen zaman kaybetmeden Bitcoin analizine geçelim. Bitcoin bildiğiniz gibi güzel bir yükseliş yakaladı bayağıdır. Hani bakalım yüzde kaçlık, yaklaşık %16'lık, hani şu kısmı almadım ama %16'lık bir yükseliş yakaladı. Bundan sonra Bitcoin'de ne olabilir? Biz geçen videomuzda demiştik. Eğer bu kısımlardaysa, yani bu çizeyim hemen size. Bu yeşil bölgedeyse burada bir alım yapılabilir demiştik. Gördüğünüz gibi bu yeşil bölgede küçük direncimiz vardı. Burada bir talep bölgemiz. Burayı açtıktan sonra alım yapanlar şu an karına bakmak olursak tam %8 karı var. Yani biz size garanti hedef verdik. Hani %16'lık hedefi vermedik. Çünkü burada Bitcoin'in ne hareket yapacağı belli değildi. Şimdi önümüzdeki günlerde bizleri neler bekliyor? Eğer şu an olduğu seviyeyi, yani 54.000 seviyesini aşamazsa ve buradan geri bir düşüş, yani bir düzeltme riski var hala Bitcoin'de. Eğer burayı aşamazsa zamanla böyle yavaş yavaş aşağı doğru süzülebilir ya da bu kısımda biraz akümüle olabilir ve sonra aşarsa eğer ilk olarak hedefi 60.000 civarlarıdır. Bizim şu an Bitcoin'de izlememiz gereken strateji sadece biraz durup izlemek. Hani bu piyasada fırsat her zaman vardır. Her zaman fırsat, her zaman bir şekilde kar edersiniz eğer fırsatları kaçırmazsanız. Fakat şu an Bitcoin hani çok önemli bir bölgede. Yani düşecek mi, yükselecek mi hani belli değil. Yani bu zaten hiçbir zaman belli olmadı. Fakat hani şu an biraz daha temkinli olmakta fayda var diyeceğim. Bizim 60 binden gelen, pardon 64 63 bin zirvemizden gelen bir düşen trendimiz vardı. Şu an o düşen trendin tam da milimetrik olarak orada ve orayı da hatta gördüğünüz gibi retest etmiş durumda. Yani denemiş durumda, fitil atmış bir tane. Şimdi yani bu fitil üstüne bizim talep bölgemiz olan bu kırmızı bölge, yani bunlar güzel ve güçlü direnç bölgeleri. Hani bunların aşılması sonucu bize sert yükselişler yakalayabiliriz. Yani ne olur? Eğer 55.000 ila bu 55.000 bu kutucuk seviyesi aşılırsa zamanla gider retestini yapar kutucuğa ve ondan sonra zamanla hedefi 58.000, 60.000, 59.000 civarları olabilir. Ve size öyle bir şekilde de yüzde kaçlık bir kar bırakır? En az %8'lik bir kar bırakabilir.
Düşüş senaryosunda da neleri izlememiz gerek? Düşüş senaryosunda son kale olarak kullanmamız gereken yer şu kısımdır. Yani 50.000, 51.000 civarları. Eğer buranın altında biz buranın altına eğer buradan bir düzeltme yiyip geri buranın altına düşersek buradan kademeli kademeli 48.000 civarlarına, oradan da 45.000 civarlarına, ola ki daha da düştü, 42.000 civarlarına dönebiliriz. Bunları önceden söylüyorum ki hani ona göre pozisyon alın, ona göre alım satım yapın ki herkes kazansın, biz de kazanalım. Bitcoin'in kısa vadede hedefleri bunlar. Yani ola ki buradaki kırmızı bölgesini aştı. Kırmızı bölgesini aşarsa kademe kademe 59.000 civarlarını test edebilir. Hani burada şöyle bir strateji izleyebilirsiniz. Açtı diyelim, retestini gerçekleştirir. Retest'te alım yapılıp bu dirençte bir kısmı satılıp, hani bu sizin portföyünüze bağlı, bir kısmı satılıp 60.000 civarında da tam çıkış yapabilirsiniz. Çünkü 60.000 bölgesi, yani bu bölge çok fazla bir talep bölgesi ve bu bölgeyi aşmak Bitcoin için şu piyasada biraz zor olabilir. Düşüş senaryosunda da izleyeceğiniz adımlar şunlar. 50.000 seviyesi altında, yani şu küçük kutucuk seviyemizde oranın altına da kapanışlar gelirse çok sert düşüşler gelebilir. İlk hedef olarak 48.000, ondan sonraki hedef olarak da 42.000 civarlarına düşebilir. Burada da şöyle bir strateji izleyebilirsiniz. Düştü Bitcoin diyelim, yavaş yavaş düştü ve bu kısma geldi, 50.000 desteğine geldi. 50.000 desteğinde ola ki bir tepki aldı ya da altına düştü. Altına düşüp geri kırıp geri retest gerçekleştirdi. Burada alım yapıp 48.000 civarlarına stop koyabilirsiniz. Hani stopu artık yani şuralara koyun da diyemiyorum. Çünkü Bitcoin'in hareketini kestiremiyoruz, uçuyoruz, kaçıyoruz da diyemiyoruz. Bitcoin için en kötü senaryo 42.000 altında kapanışların gelmesi. En iyi senaryoda 60.000 seviyesi ve 64.000 seviyesi bizim zirvelerimiz olan oraların üstünde kapanışlar gelmesi. O zaman eğer mor çizgiyi aşağısı uçuyoruz diyebiliriz. Alttaki en alt kutucuğu kırarsa ve aşağı düşüp bir test işlemini gerçekleştirip daha da düşerse biz deriz ki artık Bitcoin düşüyor. Şimdi Bitcoin'e bir de günlük grafikte bakalım. Günlük grafikte de dediğim gibi çok önemli bir talep bölgesinde ve bu talep bölgesi aynen dediğim gibi çok önemli bir talep bölgesinde. Hani bu talep bölgesi ola ki aşıldı diyelim. İlk hedefi 57.000 civarları olur. 57.000 civarları olduktan sonra eğer 57.000 civarları da aşılırsa kademe kademe bu düşen kırdığı kanalı test etmeye gidebilir. Yani o da şöyle çizecek olursak yaklaşık 64.000 seviyeleri. Fakat ola ki MA 100'ün altında bir kapanış geldi. Yani şöyle diyelim. Hani burada gelmişti ve burada zaten piyasayı çok fazla paniğe soktular. Hatta fitilini de bayağı atmıştı. Burada piyasayı çok fena paniğe soktular. Hani burada çıkan arkadaşlarımız olmuş. Yani grupta da yazıyorlar zarardayız, ne yapabiliriz falan diye. Arkadaşlar şöyle diyebilirim. Hani Bitcoin'in günlük bazda ortalamanın altında kapatıp geri yükseldiği çok oldu. Hani örnek vermem gerekirse bir dakika. Şuralardan bir örnek verebilirim. Nerede? Mesela yakaladım bir tane. Şu kısımda. Gördüğünüz gibi Bitcoin burada 18.000 dolar civarlarında. Hareketli ortalamanın altına giriyor. İki gün kapatıyor. 2 gün orada akümüle oluyor. Ondan sonra geri yükselişe geçiyor. Hani bu piyasada böyle durumlar çok normal. Yani sizin izleyeceğiniz strateji çok önemli bu piyasada. Hani dediğim gibi 4 saatlik grafikte eğer biz 50.600 ila 50.800, hadi diyelim 48.000 civarları, yani bu seviyelerin altında kapanış görürsek bizi bayağı bir zorlayabilir. Fakat dediğim gibi şu kutucuğumuzun üstünde de güzel bir kapanış görürsek bizi çok olumlu bir şekilde yavaş yavaş 59.000 60.000 civarlarına götürebilir. Şimdi ne yapabiliriz Bitcoin'de? Yani Bitcoin'de dediğim gibi yapılabilecek çok kısıtlı şey var. Hani burada bir süre akümüle olup ondan sonra aşağı yönlü veya yukarı yönlü hareketini de yapabilir. Hani önümüzdeki birkaç gün, yani birçok analizçinin beklediği de böyle bu iki bölge arasında akümüle olup ondan sonra yükseliş veya alçalış bekliyorlar. Fakat bu şekilde olursa hani dediğim gibi verdiğim seviyeleri takip edin. Eğer buranın üzerinde bir kapanış görürsek iki tane 4 saatlik mum kademe kademe 60.000 civarlarına gideriz. Eğer buranın, pardon, şu kısmın altında, yani 50.000 altında bir kapanış görürsek kademe kademe ilk 48.000, ondan sonra 45.000 civarlarını görürüz. Bitcoin ile ilgili diyeceklerim bunlar. Dediğim gibi Bitcoin'de çok güzel bir kar yakaladık. Yani benim alım bölgem şu kısımdan, satım bölgem buraya kadardı. Hani %10'luk bir kar. Bu piyasada hiç de kötü bir rakam değil. Siz de videolarımızı daha çok izleyerek stratejilerden ve birçok analizden haberdar olabilirsiniz. Bugünlük diyeceklerim bunlardı. Kendinize çok iyi bakın. Videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Kanala da abone olursanız çok güzel olur. Telegram linkimize de katılırsanız orada günlük analizlerimizi görebilirsiniz. Herkese hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere.